Bilişim Akademisi'nden herkese merhabalar sevgili lgs 2022 tayfam. Büyük gün yaklaştı. Aylarca çalıştınız, emek verdiniz. Emeklerinizin karşılığını alacağınız o güne çok yaklaştık. Son 10 güne girdiğimizde çok önemli bir döneme girmiş olduğumuzun farkında olmamız gerekiyor. Çünkü son 10 günde yapacağınız birkaç küçük taktik sizi istediğiniz o liselere götürecek. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Şimdi sizlere son 10 günde neler yaşayacaksınız, neler yaşayabilirsiniz, bunlar normal mi, çözümü nedir? Bunlarla ilgili çok önemli bilgiler vereceğim. Bir de son 10 günün en önemli konularından bir tanesi deneme ve çözmemeniz gereken, yanından bile geçmemeniz gereken denemelerle ilgili sizleri bilgilendireceğim. Sevgili öğrencim, son 10 günde yapacağım birkaç önemli taktik seni başarıya götürecek. Bu taktiklere geçmeden önce yaşadığın veya yaşayacağın şeyler neler? Kısaca bir göz atalım. Hatta birçoğunuz bununla ilgili kanalımıza yorumlar, sorular yazmaya da başladınız. Şunu söylüyor öğrencilerimiz. Şunu unutmayın, bunu her yıl 2019, 20, 18, 17 tüm tayfa yaşadı ve onlar da aynı şeyleri sordu bizlere. Hocam hiçbir şey bilmiyormuş gibi hissediyorum. Normal mi? Evet, normal. Her sene bu böyle olur zaten. Böyle hissetmeyen çok az öğrenci vardır. Bunlar ya kendine çok güveniyor, çok iyi çalışmışlardır ya da hiç çalışmamışlardır, sınav kaygısı taşımıyorlardır. Öğrencilerimizin büyük bir çoğunluğunun böyle hissetmesi normal. Hocam her şey aklımdan uçmuş gibi hissediyorum. Rahat ol, korkma. Hiçbir şey aklından uçmadı. Sınavın stresi, kaygısı, sınav gününün yaklaşması sana böyle düşündürüyor. Bu da çok normal. Hocam tüm konuları baştan tekrar ediyorum. Niye? Hiçbir şey bilmiyor gibi hissediyorum. Hayır, sakın. Hiç gerek yok buna. Birazdan tekrar etmen gereken konular neler, sana bununla ilgili çok önemli bilgiler vereceğim. Hocam denemelerden çok kötü geliyor. Neden çok kötü geliyor? Konu eksiğin mi var? Yoksa sınav kaygısından dolayı mı? Ya da denemeden kaynaklı problemlerden dolayı mı? Benim şu üçüncü sözlümle ilgili denemelerden kaynaklı problemlerle ilgili her yıl çok sorun yaşıyoruz. Birazdan bununla ilgili sizlere detaylı olarak bilgilendireceğim. Öncelikle bu yaşamış olduğunuz hiçbir şey bilmiyormuş hissi, her şey kafanızdan uçmuş hissi. Çok normal bir şey ama bunun çözümü çok fazla konu tekrarı, kitapların hepsini baştan aşağı açıp hepsini baştan aşağı hatmetmek değil. Bunu unutmayın. Bu kaygınızı, stresinizi arttırır. Şunu unutmayın, her şey normal, hiçbir şey unutmadın, her şey bilinç altında duruyor. Sadece soruları gördüğünde onlar yerinden çıkıp gelecek ve soruları çözmene yardımcı olacak. Bunun yanında Sizi rahatlatacak şöyle bir bilgi vermek istiyorum. Diyelim ki Eylül, Ekim, Kasım fark etmez. Belirli bir aydan beri çalışıyorsun, iyi bir şekilde çalışıyorsun, konuların hepsini bitirdin, iyi soru çözdün, deneme çözdün vesaire vesaire vesaire. Son bir haftalık 10 günlük süreçte ya hocam ben artık çalışmayı bıraktım desen dahi senin için çok önemli bir kayıp olmaz. Yani bir öğrenci, çok iyi çalışan bir öğrenci son bir haftada 10 günde çalışmayı bırakıp ben sınava kadar dinleneceğim dese bile bulunduğu seviyeden çok fazla aşağılara düşmez. Bunu unutma. Bunun rahatlığıyla sınava gir. Hocam o zaman ne yapalım biz? Son bir haftada çalışmayı bırakalım mı? 10 günde bırakalım mı diye sormayın. Öyle bir şey demiyorum ben. Ben sadece sizi burada rahatlatayım ve geriye gitmenin çok zor olduğu bir döneme geldiğimizi belirtmek istiyorum. Bu saatten sonra sınavı size kaybettirecek şey aşırı stres, aşırı kaygı ve kafaya bazı şeylere çok fazla takmanız olabilir. Bunu da takmayın. Hocam son 10 günde netleri arttırmak mümkün mü peki? Tabii ki mümkün. Nasıl mümkün? Çok konu tekrarı yaparak değil, taktik yaparak mümkün. Şimdi bundan size gelin bahsedeyim. Nasıl taktik yapacağız? Son 10 gün deneme günü, bakın deneme süresi. Okulda gireceksiniz, dershanede, etütte gireceksiniz, evde kendi kendinize deneme yapacaksınız. Denemelerin sonunda hangi derste eksiğiniz var? Matematikte mi eksiğimiz var? Fende mi? Türkçede mi? Denemeler bize hangi dersin eksik olduğunun mesajını veriyorsa o dersi bir kenara not edeceğiz. Hocam ben eksiğimi buldum, fen bilimlerinde eksiğim var diyeceksiniz. O zaman fenden açıp branş denemesi çözeceksin sevgili öğrencim. Branş denemesini çözdüğünde sana şunu söyleyecek. Fenin şu ünitesinde eksiğin var diyecek. O zaman ne yapacaksın? Sen o üniteyi tekrardan bir kontrol edip tekrardan bir üstünden geçip nokta atışı konu tekrarı yaparak 5 Haziran'a gideceksin. Son 10 günlük süreçte tüm konuları baştan aşağıya tekrar etmek sana çok fazla bir şey kazandırmaz. Nokta atışı tekrar yapmak ise çok fazla şey kazandırır. Bunu unutma. Denemeleri çözerken, branş denemelerini çözerken zaten göreceksin, o konuları unutmadığının farkına varacaksın. Her şeyden önemlisi sınav günü çözerken sorular, aa ben bunları unutmamışım diyeceksin. Rahat ol, her sene birçok öğrencimiz bu durumu yaşıyor ve hiçbirisi de problem yaşamadan LGS 2022'yi siz de onlar gibi problem yaşamadan atlatacaksınız, merak etmeyin. Bir de dedik ki son 10 gün deneme günleri dedik. Denemeler birçok öğrenciye çok şey kazandırdığı gibi kayıp da ettiriyor. Nasıl ettiriyor ondan bahsedelim. Denemelerden uzaktır. Bakın bu denemelerden uzak duracaksınız. Hangi denemeler? Son 10 günde gireceğiniz denemeleri kolay, orta, zor diye ayırmak mümkün. Her yıl yaşıyoruz bunu. Benim öğrencim bir dershanede, etüt merkezinde ya da okulunda denemeye giriyor. Son bir haftanın içinde denemeye giriyor. Ya arkadaşım, bu soruları hazırlayanlara buradan sesleniyorum. Son 10 günde kazık deneme hazırlanır mı? Öğrencinin moralini iyice yıkmak, bitirmek mi istiyorsunuz? Lütfen son 10 günde kazık deneme hazırlamayın. Öğrencilere bunları sunmayın. Her sene yaşıyoruz. Benim öğrencim Ya kendi almış olduğu bir deneme, ya okuldan ya da dershane etüt merkezinden bir denemeye giriyor. Ağlaya ağlaya gözyaşlarını sile sile bu denemeden çıkıyor. Ya arkadaş, kazık deneme son bir haftada sorulmaz, çözülmez. Şimdi siz denemeye okulda gireceksiniz, etüt merkezinde gireceksiniz. Denemenin kapağına bakarak onun kazık olup olmadığını anlayamazsınız. Müneccim değilsiniz dolayısıyla. Hadi girdiniz hocam, ben zor olduğunu, kazık olduğunu bilmiyordum. Okulda denemeye girdim, berbat geçti. Normalde 75, 80, 85 net yapıyordum. 40'a, 45'e, 50'ye düştüm. Ne yapacaksınız biliyor musunuz? Hiç umursamadan o denemeye girmemiş gibi yolumuza devam edeceksiniz. Burada gireceğiniz denemeler son 10 günlük günde zaman diliminde yapacağınız denemeler orta zorlukta olmalı. Orta zorluktaki denemelere itibar edin. Kolay deneme de çözebilirsiniz bakın. Hocam ben kolay deneme çözüyorum, moralim yükselsin istiyorum. Kolay denemenin sana hiçbir zararı olmaz. He hocam faydası olur mu? Faydası da olmaz. Olsun, zararının olmaması yeterli benim için. Faydasının olmasını bir yana bıraktım, bir kenara bıraktım. Ama zor denemenin sana hiçbir faydası olmaz. Zararı olur sevgili öğrencim. Zor denemelerden uzak duruyoruz. Diyelim ki farkına varmadan girdik, çıktığımız zaman ise hiç umursamıyoruz, yolumuza devam ediyoruz. Bazı yayın evleri buna çok dikkat ediyor. Son denemeleri özellikle de orta ya da kolay zorlukta soruyor. Ama bazıları adından söz ettirmek için mi artık neden yaptığını anlamış değilim. Zor deneme, kazık deneme yapıyorlar ve birçok öğrencim bundan mağdur oluyor. Şunu söyleyelim. Son 10 günlük süreçte girmiş olduğun deneme zor ise hiç umursama, hatta zorluk derecesi yüksek denemeleri çözme. Ya hocam ben kendimi biliyorum, şöyle zor bir deneme çözeyim, şöyle bir bakayım, kendimi test edeyim. Zaten yapamazsam da hiç önemli değil, ben kendimi bildiğim için diyorsan hadi ona bir şey demiyorum. Ama geçtiğimiz yıllarda çok yaşadık. Öğrencim son bir haftada girmiş olduğu denemenin sonucuna kafayı takarak sınava giriyor ve bu onun motivasyonunu ciddi derecede düşürüyor sevgili öğrencim. Son 10 günde bu basit taktikleri yap, sınavda netlerini uçur. Tabii sınava kadar biz sizleri bilgilendirmeye devam edeceğiz. Sizleri son 10 günde, hatta sınav öncesinde, sınav saatinde, birinci ve ikinci oturum arasındaki o arada bile neler yapmanız gerektiği ile ilgili sizleri bilgilendireceğiz. Bizi takipte kalın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.